Evet sevgili izleyenlerimiz, İş ve Başarı Dünyası'nda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Şu anda da gördüğünüz gibi işte bunların hepsini yapan, üreten, en baştan en sonuna kadar emek veren Bayram Bey'in yanındayız.
Adım Bayram, soyadım Karateke, Kahramanmaraş doğumluyum. yirmi bir yaşındayım.
Hı hı.
Ee,
Neler yapıyoruz? Bu sektöre nasıl başladık?
bu sektöre ticaret, atılganlık, üretimlik maksadıyla başladım.
Hı hı.
Baklava ve baklava çeşitlerine dair, tatlı çeşitlerine dair her şeyi yapıyoruz.
Kalite noktasında neye önem gösteriyoruz Bayram?
Doğal, katkısız glukoz, hiçbir şey olmamasına dair insanların sağlığı için, sağlıklı beslenmeleri için buna özen gösteriyoruz tabii öncelikle. Site kurduktan sonra taş fırında yaptığımı gösterdim. Gösterdiklerimin videosunu attım ve dikkatini çekti insanlarımızın, vatandaşlarımızın.
İleriye dönük bir hedefiniz var mı?
İleriye dönük dünyaya tanıtmak, üretimci olduğumuzu herkese göstermek.